Kara sevdam, nasıl vicdan var sende? Kalbin taş mı kesildi? Bu kalbim bir tek seni yar diye sevip bildi. Sağır mısın, dilsiz mi? Halden anlamaz mısın? Yaktığın bu ateşten sen de kurtulamazsın. Dön bir bak sen maziye, sonra bir de atiye. Sende bu kadar mıdır insanlıktan seviye? Nedir ki gayen senin, nereye varacaksın? Kendi başına bile bin bela saracaksın. Nefsinin arzuları senin aşamadığın, Mutluluğa doğrudur bir tek koşamadığın. Varlık içinde yokluk, hayat mı yaşadığın? Huzur dolu bir yuva senin yaşamadığın. Yaşadığın zorluklar zor değildi aslında. Zoru daha zor ettin hayatın son faslında. Yıkarak yapmak olmaz, saadet de getirmez. Nefsine dur demezsen dünyayı da yetirmez. Kara sevdam oldun sen, aydınlık olacaktın. Bir gelseydin yanıma, huzur da bulacaktın. Nereden mi biliyorum? Maziden biliyorum. Hem huzur bulacaktın, hem huzur katacaktın. Gel dedim de gelmedin, oralı da olmadın. Söyle nedir ki seni tutan şey oralarda? Hiç insafa gelmedin, bir gün halim sormadın.